Siz bilmiyorsunuz ama ben kısmen vlog çekmeyi bıraktım. Ama sadece kısa bir süreliğine. Bir de artık koltuk değnekleri kullanıyorum <laughs> ve buraya gelmesi bayağı zaman aldı. Yürürken konuşabilmek için bir tanesini bırakıyorum. Buraya gelirken yağmur yağmasaydı çok iyi olacaktı ama <laughs> yağmura yakalandım. Tekiyle de idare edebiliyorum. Video çekmeyi bıraktım derken neyi kastediyorum? Bu hikaye için arkadaşlar önce bir ay öncesine gitmemiz gerekiyor. Birçoğunuz bildiği üzere biz Haziran'ın başlarında Arnavutluğa balayına gittik. Balayında her şey güzel giderken, kumun, güneşin tadını çıkartırken bir anda yerimde duramadım ve bir takla atayım dedim. O sıra ayağımı sakatladım. Kazadan sonra Arnavutluk'ta ben vlog çekmeye devam ettim ama eve dönünce dinlenmem gerektiğini farkındaydım ve 2 hafta önce Ukrayna'nın Kharkiv şehrine vardık, yaşadığımız şehre. Bu 2 haftalık video çekmediğim süreçte önceki vloglarımızı birkaç gün arayla sizinle paylaştım ve dinlenmeme odaklandım. Bugün neler oldu bu sizin görmediğiniz 2 haftada, onları kısaca bir toparlayalım. Yaşadığımız şehir olan Kharkiv'e arkadaşlar gelir gelmez ilk olarak bu gördüğünüz koltuk değneklerini aldım. Çünkü ayağımın üzerine basmamam gerekiyordu. Çamura bakın. Başta koltuk değneklerine alışması biraz zor oldu ama sonrasında arkadaşlar iyice işi kaptı. Hop, hop. Wait.
<laughs> Stop.
Wait, wait. Did you see that? İkinci olarak burada özel bir hastaneye tekrardan ayağımı kontrol ettirmeye gittik. Herhangi bir sıkıntı olup olmadığını öğrenmek için. Ukrayna'da özel bir hastane. Ortopedi bölümü.
К 20 назначают нового То есть это не ядовито.
Ukrayna'ya döndüğümüzden beri doktorlara gidip geliyoruz. Şükürler olsun çok büyük bir problem yokmuş. Hatta şanslıymışım, daha kötü olabilirmiş. Ama öğrendik ki dinlenme süreci biraz daha uzun olacak ve onların tavsiyesiyle arkadaşlar bandajlı ayak bilekliği gibi bir şey aldım. Bu. Şimdi ayağım için bandaj gibi bir şey aldık. Kediye denk geldim mekanda. Allah'ım ya. Mekanın ismi Ayak İstasyonu, resmen yer altına yapılmış. Klasik bir binaya. Çok güzel bir şekilde. Ve bir de masaj terapisine başladım ki bundan aşırı derecede keyif alıyorum.
На плечо встань. А мне так хочется на шею ему поставить.
One patient came to her once and she asked, "How is your back?" And I said, "My back is good, but actually I have a problem with my knee." <laughs> Because of many people.
Masaj terapisi iyi gidiyor. Aslında neredeyse normal bir derecede yürüyecek seviyeye geldim diyebilirim. Ama dinlenme sürecini bozmamak için olabildiğince üzerine basmamaya çalışıyorum. Çünkü ne zaman biraz fazla bassam ağrı tekrardan geliyor. Bu 2 hafta içerisinde normale göre çok daha fazla zamanım vardı ve dinlendiğim için genelde evde vakit geçiriyordum. Bu boş zamanı değerlendirmek için Rusça öğrenme sürecimi birazcık hızlandırdım. İnanıyorum ki bir ay içerisinde arkadaşlar sohbet edebilecek seviyeye geleceğim ve eşim Lena'nın ailesiyle muhabbet edebileceğim. Bu da ayrı bir motivasyon kaynağı benim için. Bazen düşünüyorum aslında Rusçayı öğrenmeye daha erkenden başlayabilirdim ama aynı zamanda Lena ile de İngilizce iletişim kurduğumuz için ve o süreçte hala İngilizcemi geliştirdiğim için çok da pişmanlık duymuyorum bu konuda. Çünkü İngilizce bilmeseydim şu ana kadar hayatımda yaptığım birçok şeyi zaten yapamazdım. O yüzden İngilizceyi ilk öğrenerek doğru karar verdiğimi düşünüyorum ve şu anda başka dillere geçmem daha da kolaylaştı. Siz de İngilizcenizi geliştirmek istiyor ve hala bu konuda sıkıntı çekiyorsanız arkadaşlar Cambly bu videomuza sponsor oldu. İsterseniz İngilizcenizi geliştirmek için Cambly'yi deneyebilirsiniz. Cambly nerede olduğunuz fark etmeksizin şu anda benim olduğum gibi <laughs> bir orman içerisinde de olabilirsiniz. İnternetinizin olduğu her yerde ana dili İngilizce olan eğitmenlerle görüntülü İngilizce pratiği yapabileceğiniz bir eğitim platformu arkadaşlar. İngilizce bilmek zamanında kişisel gelişimim için doğru kaynaklara ulaşmama çok ama çok yardımcı oldu. Hala da yardımcı olmaya devam ediyor. Şu anda dünyanın herhangi bir bölgesindeki şirkete video düzenleme desteği veriyor ve paramı böyle kazanabiliyorum. Cambly'nin en çok sevdiğim özelliklerinden biri sizi tek bir tıkla arkadaşlar ana dili İngilizce olan hocalarla buluşturuyor ve ilgili olduğunuz, konuşmak istediğiniz konuya göre eğitmeninizi seçebiliyorsunuz. Siz de denemek isterseniz 115 Engin kodunu kullanarak isterseniz bu videodan sonra deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta aynen bu kodu kullanarak 1, 3 ve 12 aylık aboneliklerde indirim var. Ek olarak da Sadece yılda bir kez yapılan bir aylık indirimleri mevcut. Şu anda bir aylık abonelik indirimleri mevcut. Bu arada aynı zamanda yürüyordum. Ulaşmak istediğim bir nokta vardı ve o noktaya sonunda geldim. Bu nokta arkadaşlar erik ağacı. <laughs> Ay, bir aydır ülkede yokuz. Kimse dokunmamış. Erikler de kocaman olmuş. Cambly arkadaşlar videomuza sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Unutmadan kod 115engin 10 dakikalık ücretsiz denemenizi gerçekleştirin. Bunlar daha da büyür. Şu anda da bayağı iyiler. Yağmur yağdığı için de tertemizler. Nasıl güzel duruyorlar bakın. <laughs> Tabii sadece evde durmadım. Biraz kendimi iyi hissettikten sonra böyle arada arkadaşlar evin yakınlarında dışarı çıkmaya başladım. Gene değneklerle.
And no.
I did it! This feels more easier than the other ones.
It feels like your hand was almost there. <laughs> What was that?
I am a pro now. <laughs> What did you wanna say?
Your hand was almost in the bin. <laughs> It's so easy.
Biraz daha iyi hissettiğim zaman antrenmanlarımı kaçırmamak için şu anda bulunduğum parkın antrenman yapılan street workout alanına geldim. Parkımı çok özlemişim ya. Yaklaşık 13-14 gündür burada değildim. İnanılmaz güzel hissediyorum şu anda. Bütün spor yapan insanların enerjisiyle beraber. Ayağım sakat olmasına rağmen bahane yok dedim, geldim. Değneklerimle şurada. Gelmem bayağı uzun sürdü ama başardım. Şurada. Son olarak da arkadaşlar yakın zamanda yüzümden de gördüğünüz üzere saçları kestirmenin zamanı geldi de geçiyor artık. Should we try some different style? Do you have some idea for my hair? Evet. Tıraş bitti. Bu sefer farklı bir şey deneyelim dedik. Şu anda yana taramak yerine yukarı taradık. Ve olabildiğince kısalttık.
Atladığım bir şey olduğunu fark ettim. Bu ara arkadaşlar yakın zamanda Lena koşu yapmaya başladı. Hatta koşu için de gerekli birkaç bir şey aldı kendine.
I bought myself this, I don't <laughs> know how to call it, case.
Do the running.
Case.
Size koşu yapması başta bir anlam veremeyebilir ama Lena'nın koşusu hem çok komik hem de koşmayı hiç sevmiyor. <laughs> O yüzden beni sevindiren bir haber bu. You have no idea how cool it looks. My runner. Bugün hatta koşuya çıktı. Gelirken de ona bir sürpriz yaptık. Herhalde geldi. Umarım Lena değildi.
Yeah.
Oh, I thought Lena came.
It would still be funny, but it'd be funnier if I'm here. Let's see.
Welcome.
Privet.
Привет.
<laughs>
Surprise!
Surprise!
Oh, I'm sorry, I'm a bit sweaty.
Yeah, yeah, dude. I know, I would hug you, but
You know what? Just he came 30 seconds before.
yeah.
<laughs> Oh my god, I was almost missing the joke.
I even like sounded like, you know.
Oh, look at these abs.
I know, it's a good job. Good job.
Good job, good job. Evet. Aşağı yukarı son 2 haftam böyle geçti arkadaşlar. Anlatmadığım bazı şeyler olabilir. İlerleyen vloglarda zaten aktarırım. Johnny burada bir ziyarete geldi. Sadece bir ziyarete değil, ek olarak başka bir şey için de geldi. Yakın zamanda Ukrayna'da bir tane daha ev aldı ve bu sefer aldığı evde Kharkiv'de, bizim yaşadığımız şehirde. Şimdi Lena ile buluşacağım ve o evi görmeye gideceğiz.
Where are you from?
Turkey.
Huh?
Turkey.
Ah, yeah, very nice place.
Thank you. Thank you.
<laughs>
Thank you.
Your people is very handsome and yeah, really, really.
Oh, thank you. Thank you. We appreciate it.
Yes.
Thank you.
And your women are so pretty.
Oh.
And we didn't have any serials, films from Turkey.
Okay. Yes.
And now we have a lot.
A lot. And you watch them?
And I always watch them. I like to watch how they live.
Yes.
Have a good day.
You too. Bye bye. Ve Lena da geliyor.
Welcome. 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 <laughs> Parkour.
Cleaning. Oh my God.
I will explain that later. <laughs> Lena ayakkabılarımı gördü.
I have a heart attack.
It's okay. We'll wash it.
I will wash it.
There was rain.
Really?
I caught on a rain.
Ah,
So I couldn't do anything. I was in that woods area. Look what I get.
I already seen.
<laughs> Okay, let's go Johnny's house. He's waiting. Hey.
Hello. Hello, and welcome to my new home.
Hello. <laughs> Woohoo.
<laughs>
Big mirror. Ben de ilk kez geliyorum eve.
Big Johnny.
<laughs> Big John. <laughs>
Welcome to my kitchen. I'm actually cooking right now.
Oh, he is cooking, Lena.
Wow.
Lena was just saying how hungry she was.
Oh, good. I'm cooking for Lena.
Oh, nice.
So kitchen.
Yeah.
Beautiful.
It's like a bar.
Bars.
Bar, bar.
Bar, yeah.
Uh-huh.
Living room.
Uh-huh.
Oh.
Good light, a lot of light.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh my God, what a luck you have. You have a plum tree, green plum tree here.
Oh!
You have a green plum tree.
<laughs>
<laughs> Look at my backpack.
How do you know it's plums? Oh my god.
This is a green plum.
Again, but I don't see plum.
Babe, come on, look, too many of them there.
Ah, okay. Okay.
Oh my God, Johnny.
Engin has the eye, he knows. What we had, Engin sees it.
Exactly. I'm in love with this apartment already.
Oh, good. I'm happy you like it.
This green plum is enough for me.
Do you like the plum? Oh, there's the bedroom. <laughs>
Voila. This leopard place, yeah?
Left bedroom. Ooh. Voila.
Perfect. Travel map?
Oh, did you put this?
Was it here?
No, it was here.
Really?
What a luck.
It was a sign to buy it.
I know.
Yes.
Really nice.
It's perfect.
This was your place, Johnny.
Yeah.
Burada bir dolap, yatak.
Uh-huh. Lots of storage. There's so much storage. I'll never fill up any of these places.
Actually, this leopard wallpaper even match fit his bed.
It's not bad. I like it too.
Yeah. Got my giraffe here.
And a giraffe.
This, you're getting a good light actually.
It's not bad. It's like, actually now it's good. In the morning it's dark, but actually maybe it's good for sleeping in. That's fits like all the shoes.
Yeah, for sure.
Look how many shoes you can fit. And look how many shoes I own.
Wait, let me see.
<laughs>
How many shoes? One?
This one. <laughs> And then I had these Turkish
Oh my god.
Sandal.
Gezer <laughs> sandals.
Gezer. <laughs>
That's it. Thank you so much for this recommendation of this supermarket. It was
Ah,
That worked?
half the price of one price.
ah, perfect.
Oh, that's good.
Yeah.
Yeah, one price is one price too high.
All right, next question. How much you spend, Johnny?
$37,500.
Ah,
Turkish lira? How much is that?
Maybe times with 8.70, I guess.
370,000. No, 327,000.
327,000 Turkish lira.
Yeah, only 1 million hryvnia.
Evet, Johnny'nin yeni evi arkadaşlar.
No, had nothing. I bought it all now.
Kiev'in dışında bir tane de Harkiv'de evi var şimdi. Burayı daha uygun fiyata satın aldı. Gene şehir merkezinde ama biraz daha ufak bir ev.
This also you bought?
Bu apartman dairesi de diyebiliriz.
I bought it, yeah.
Bunun en güzel özelliği yepyeni dizayn edilmesi. Johnny'nin hiçbir şeyle ilgilenmesine gerek kalmadı. Görür görmez de direkt zaten beğenip almıştı.
One design.
Ama avukat işlemleri falan onu bunu şunu biraz uzun sürdü. İlk kez bugün taşındı.
I have some idea. I don't want to too much stuff.
Yalnız <laughs> bugün nasıl bir gün ya? Ben o kadar gittim 2 saat. Erik toplamak için uzaklara gittim. Yordum kendimi. Burada erik ağacı var.
Yeah.
Şimdi bir yemek yiyeceğiz. So we're gonna have the first food here now. Johnny'nin hazırladığı yemek.
Yeah, it's perfect. I wanted to just stay home and watch a movie, so. <laughs>
Johnny cooks very well. Engin approves.
Okay.
<laughs> Evet diye bir şey izliyoruz Netflix'ten. Oh my God, I cannot believe that you still have this.
Yeah, saved it for you.
And exactly two.
Yeah, good.
Thanks God that Lena left. <laughs>
I know.
Lena'nın bir işi çıktı gitti. Johnny ile biz film izliyoruz. <laughs> Oh my God, she will be sad. Anyway, let's eat.
<laughs> Something that I think a lot of guys watching are gonna want to come and see for themselves and play.
<laughs> What is that? Oh my God.
Oh my God.
<laughs> What games do you have?
Uh-huh, you can take a look.
Mortal Kombat. Oh my, a lot of games. <gasps>
Uh-huh. <laughs> Engin's like a little kid.
I am driving against the cars like a pro. <laughs> Drifting.
Gonna be a better day. It's getting better, getting better. A better day. It's getting better, getting better, better.
Erik bağımlısıyım ben. Net söylüyorum size. Erik bağımlısıyım.